Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu sıkıcı asansörü düzenleyeceğiz. Eğlenceli yapacağız. Sıkıcı yapmayacağız yani. Neyse, devam edelim. Şimdi evden çıkıyoruz. Böyle bekleteceğim sizi. Ee, bu zaman doldu mu ben tekrardan kamerayı açarım. Evet arkadaşlar, zaman doldu. Şimdi postaneye gidiyoruz. Evet. Şimdi zaman doldu mu ben tekrar size kamerayı açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, postaneye geldik. Böyle. Şimdi buradan arkasında bir şey mi var? Yok. Şimdi buradan böyle ilerliyoruz. Ay, durun bir dakika. Şimdi şurada tatlı kuşları alıyoruz. Çünkü bunlar asansöre lazım. Asansöre hayvanlı yapacağız. Ama sadece tatlı hayvanlar olacak. Şu kuşu bırakacağım ben. Sonra buraya geliyoruz. Şunları çıkartıyoruz. Buradaki pufu alıyoruz. Puf yani ya. Adı üstünde puf yani. Puf. Neyse, pufu aldık şimdi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Sadece puf lazımdır bir bize buradan sadece. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Zaman doldu mu ben tekrardan size kamerayı açabilirim. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi zaman doldu. Ve evimize gidelim. Şimdi sadece böyle geldik ama yani eve geldik çünkü birkaç dekorasyon yapacağız. Yani asansör tamamlayacağız. Video bu kadar sanmayın. Daha gidip güzelleştireceğiz. Sea Life'a falan gideceğiz. Yani. Neyse. Şimdi geldik evimize. Kendi maketimi alayım. Tam asansörün katına gelmişse. Şimdi pufu alıyoruz. Bunu oturabiliyor muyuz? Evet, Allah'tan oturabiliyoruz. Böyle cik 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 cik. Cikler, böyle cik cikler. Böyle hayvanlı yapmak istiyorum arkadaşlar ben yani böyle. Çünkü eğlenceli olsun canım istiyor. Şimdi şuraya gidiyoruz. Ev düzenleme yeri.
Evet, şimdi buradan çöplük alanını seçiyoruz. Ve bundan bir tane alıyoruz. Tık tık. Üstüne iki kere tıklıyoruz ve tabela yapmış oluyoruz. Evet, böyle bir tabela yapmış oluyoruz. Asansöre kaç kişi bineceksiniz? Bineceksiniz. Siz o kadar tabela yapabilirsiniz. Evet. Şimdi Sea Life'e gidiyoruz. Sea Life. Sea Life'ı belki bilmiyorsunuzdur. O işte akvaryum. Bilenleriniz vardır belki. Neyse, devam edelim. Bekleyelim onun yüklenmesini. Ne istiyorsanız siz bu kısımlarda videoyu ileriye sarabilirsiniz. Neyse, yüklendi. Şimdi Sea Life'a doğru yolumuzu tutuyoruz yine akvaryum. Bakın Sea Life burası. Sea Life burası işte arkadaşlar. Evet, şimdi Sea Life'a girdikten sonra şöyle ilerliyoruz. Ve buradaki böyle çiçekleri alacağız arkadaşlar. Evet, bu çiçekleri alıyoruz. Ha, alamıyorum. Durun bir dakika. Paket yaptırabiliyor muyum? Yaptıramıyorum. Nasıl götüreceğim? Nasıl götüreceğim? Bir dakika durun arkadaşlar. Şöyle paket yaptıramıyorum bak. Paket yaptıramıyorum. Birisinin eline de veremiyorum. Nasıl götüreceğim? Allah Allah. Nasıl götüreceğim arkadaş? Çıktım. Bir dakika arkadaşlar, burada bir tane kutu var mı? Ben size kutu. Kutu var mı? Var. Biraz büyük bir kutu olsaydı iyi olabilirdi. Heh, böyle kutunun içine koyarsak belki götürebilirim ben. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence böyle götürebilir miyim? Ya bence götüremem ama. Bir şans bizden zaten zarar gelmez. Aa, götürebiliyor musun? Bir dakika durun arkadaşlar. Ortalığı karıştırdım. Kardeşim ver şunu. Tamam. Şimdi çıkıyoruz. Bekleyeceğiz arkadaşlar mecburen. Evet, şimdi evet tekrar gidiyoruz. Arkadaşlar bekleyeceğiz işte böyle yüklenmesini yani. Yapacak bir şey yok yani.
Bekleyeceğiz işte. Evet arkadaşlar. Geldik şimdi. Akıl etmişim iyi ki bunları kutuya koymayı. Ve bunları böyle kenarlarına koyacağız. Evet. <laughs> Kafama koydum. Aa, bir dakika. Ben koyamıyorum bunu oraya. Neden koyamıyorum? Çok güzel olacak arkadaşlar. Şunu çöpe atalım. Arkadaşlar şimdiden daha çok güzel oldu. Ama daha hayvan olacağız. Merak etmeyin ya. Neyse. Şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. İstiyorsanız dediğim gibi bu kısımlarda videoyu ileriye sarabilirsiniz. Neyse. Yüklendi. Şimdi o yengeçli restoranta doğru gidiyoruz. Burası. Şimdi yine bekleyeceğiz yüklenmesini. Evet. Şimdi bu kediciyi alıyoruz. Bence çok tatlı. Burada başka hayvan var mı? Var. Belki bilmiyorsunuzdur ama başka hayvan var. Şuraya tıklayalım. Balık. Balık ne alaka? Balığı oraya koymuş. Neyse koyayım. Balığı. Evet, çok tatlı bir hayvanmış şöyle. Balığı da alalım mı? Normalde balık şuradaydı arkadaşlar. Böyle yüzüyordu. Ama ben almadım. Bardağın içine koyacağız. <laughs> Şaka mı arkadaşlar? Pişireceğim. Pişireceğim. Pişirmeyi deneyelim mi? Pişirmeyi deneyelim. Videonun konusu asansörü güzelleştirmekten başka bir şeye döndü. Neyse ya, bir pişirmeyi deneyeceğim.
Haşlasak mı balığı? Neyse. Deneyeceğim ya. Aa, ölmüyor. Ya haşlanmıyor ya. Neyse. Fış fış balık yüzüyor. Şimdi bu iki yakıncığımızı ayırıyoruz. Şimdi nereye gideceğiz sorayım mı arkadaşlar? Turuncu diyar var ya. He, sabah çayırı var ya. Oraya gideceğiz işte. Sabah çayırına gideceğiz. Evet arkadaşlar, burası sabah çayırı. Şurada çıkması lazım ama çıkmıyor. Neyse, sabah çayırı burası işte. Gidelim şimdi buraya. Ay. Tamam. Ve burada böyle çok tatlı bir tane köpüş olacak. Kedi mi köpek mi bilmiyorum ama galiba kedi. Ya da köpek. Bu baykuşu alalım mı sence arkadaşlar? Bence yani biraz gerekli gibi mi? Yani almayalım almayalım, evet almayalım. Gereksiz çünkü ya. Ama çiçekleri alabiliriz. Çiçekleri alalım. Çiçekleri alalım. Neyse arkadaşlar, şimdi çiçekleri alalım dediğim gibi. Şurada. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Başka birisinin sesini duyduysanız kapı açıktı da kapat. Neyse arkadaşlar. Başka çiçek gören var mı? Şu hariç. Bence bir çiçek kalmadı. Kalmadı evet. Bunların ikisini de alalım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi eve gidip asansöre koyalım şunları. Asansöre koyalım. İşte yani. Ev yok. Evimiz nerede? Buradaymış. Mama mamamış. Neyse. Bekleyelim yüklenmesini. Bekliyoruz arkadaşlar işte yani. Neyse arkadaşlar, şimdi geldik. Hayvan nasıl süpüslü, ben böyle şeyler istiyorum. Ay, kardeşimizin evini çıkardım yanlışlıkla. Ver kardeşim. Verecek bunları. Tamam arkadaşlar, şimdi dekore edeceğiz. Şu kedisi şuraya koymak istiyorum. Bırakın şurada şuraya.
İçine koydum çiçeği. Neyse, mantıklı oldu en azından. Sen de koyalım. Ana. Vallahi koydum. Ama şu köpüşü nereye koyacağım? E şu kelişin yerine koyacağım. Şu kelişi çöpe atacağım arkadaşlar. Ya hayvanları çok seviyorum da yani nereye koyacağız arkadaşlar? Yer kalmadı. Yer yer. Evde tek başıma yaşamıyorum. Kuzenim de var. Kuzenimle yaşıyorum arkadaşlar. Kuzenim var. Kuzenim, kuzenim, kuzenimle yaşıyorum. Ece ile yaşıyorum yahu. Neyse. Meow, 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 meow. Neyse. Ya, arkadaşlar kediyi nereye koyalım? Tepesine koyamıyorum bunların. Ama yani. Zaten arkadaşlar çöpe atınca her şey yerine ışınlanıyor biliyorsunuz. Hayvanı da ben evimizde tutmak istemiyorum. O yüzden bunu yapmak zorundayım arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın lütfen. Attım gitti artık. Neyse arkadaşlar boş verin. İşte asansörümüz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu tekne uyguladınız mı? Yorumlara yazar mısınız? Lütfen, çok merak ediyorum da. Yani böyle çok güzel bir şey işte yani bu da. <laughs> Neyse arkadaşlar, video çok fazla uzun oldu. Daha uzatmıyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bu arada bu videoda kaç kere arkadaşlar dedim. Yorumlara yazın. Herkese görüşürüz. Bay bay.